BesinciSoz. İnsanın hakiki vazifesi namaz kılmak ve günahları işlememek olduğunu anlamak istersen hikayemi dinle. Bir talibi cihat yapıyoruz. Ne yiyeceğini, ne içeceğini hiç düşünmüyoruz. Çünkü o padişahın vazifesiymiş. Ama öbür asker ne yiyeceğini, ne içeceğini düşünüyoruz. Sonra karşılaşmışlar. Sen talim ve cihat yap. Senin ağzına lokmayı koymak padişahın vazifesi. Sen o padişahın vazifesini bırak, sen talim ve cihat yap demiş. O da onu yine dinlememiş. Ceza almış. Vaktini alışverişte de geçirmiş. Talim namazımız. O padişah Allah. Cihatta nefis ve şeytanla mücadele. Eğer dünyada sadece dünya için yaşarsak cennete gidemeyiz. Ahiret için yaşarsak biz Allah'ın muhterem bir misafir oluruz.